Bugün kayınvalidem yanlık yaydı. Yağını alıyor şimdi içerisinden. Nasıl yaptık derseniz yoğurt yüzlerine ekledik. İçerisine de biraz su koyuyoruz. Daha sonra böyle yayığımız da yayılıyor. Yüzlendikten sonra böyle yağ olduktan sonra da alınıyor. Suyla da yıkıyor annem. Kolay gelsin anne.
Sağ ol.
Burada da yanlığın bir tanesini yaydık. Yayıldı. Çökelek yapılıyor. Yani ayranıyla çökelek kestiriliyor. Daha önceki videolarımda çökelek tarifi vardı arkadaşlar. Oradan da merak edenler bakabilirler. Bu arada kahve yaptık. Kahvelerimizi de içiyoruz. Bakın böyle üzerinden yağlar alındı artık. Yayık yayılma işlemi bitti. Yine bunun ayranıyla da çökelek yapılacak. Bakın böyle biraz çıktı. Az da olsa biraz yağımız var. Önceki yağ yayılan yanlığın yağları da bunlar. Bunları buzdolabı poşetine koyuyoruz. Dondurduktan sonra koyuyoruz. Buzlukta bekletiyoruz bir süre. Donuyor. Daha sonra böyle poşetliyoruz.
Sessiz.
Bir poşet böyle elde ettik. Kayınvalidem diğer yağları da yıkadı. Onları da böyle topak topak yapıyor. Eskiden ne yanlıklar yayılırdı anne. Bizim inek varken annem iyi yapardı.
He.
<laughs> Sen de gerçi inek besledin.
Yaptık yaptık yedik.
Bu yanlık ayranıyla da torba çorbası çok güzel oluyor. Annem yapardı biz küçükken. Yaptığı anda hemen <laughs> başlıyorduk yemeğe biz.
Şunu bir daha çalıştırsak elim ya.
Tamam. Yanlığımızı tekrar açtık. Biraz daha yağları çıkarsa onları da alacağız. Bunun biraz yüzü az olduğu için yağımız azdı. Şimdi onu da buzluğa götüreceğim. Sabır et.
Ali!
Bu donan poşetlediklerimizi dolaba koyalım.
Bak bu da kaynıyor bak. Şunu biz bir akşama karıştır hele.
Heh, tamam geldim.
Elim ya.
Çökeleğimiz de kaynamaya başladı. Şöyle üzerinden karıştırıyoruz. Bayağı çökelek tuttu.
Ha, iyice kenarlarını yap.
Hı hı, tamam. Heh.
Güzelce kesilsin. Tuz attın mı anne, en son mu atıyorsun sen?
He, attım Emine yok.
He, annem önce atıyormuş tuzunu. Atmış onun tuzunu. Yeteri kadar. Güzelce kesildikten sonra torbaya koyup süzdürüyoruz. İlk çökeleğimiz kaynadı. Böyle kabın içerisine boşalttık. Böyle soğuyup bekleyecek. İkinci yapılan yanlıktaki ayranımız bu da. Şöyle biraz ısındı. Tuzunu atıyorum. Buna da tam dolu değil tabii ki, tek elimle attığım için tam bir yemek kaşığı olmuyor. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar toplamda tuz attım ben. 7-8 kilo ayranımız var burada. Çünkü bu 10 kiloluk bir tencere. O yüzden 8 kilo net var gibi gözüküyor. Tartmadık ama bu şekilde pişiriyoruz. Şöyle bir karıştırayım. Böyle önce de atabiliyoruz tuzunu. Piştikten sonra, kaynadıktan sonra da tuzunu atabiliyoruz. Fark etmez yani. İkinci yaptığımız çökelekte hafif hafif böyle kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştırıyorum. Güzelce kesilsin. Çökeleğimiz güzelce kaynamaya başladı. Şu üzerindeki köpükler de iyice kesilsin. Daha sonra ocağımızın altını kapatacağım. Şöyle 5 dakika kadar kaynarsa yeterli olur sanırım. Güzelce kaynattık. Çok fazla köpüğü kalmadı. Onlar da artık sönecek köpükleri. Artık biraz soğuduktan sonra <clears throat> fazla suyunu süzerim. Daha sonra iyice soğur bir gün. Daha sonra torba süzeye koyuyoruz. Çökeleğim bir gün soğuduktan sonra süzdüm ben onu. Böyle bez torbanın içerisine süzdüm. Üzerine bir ağırlık koyabilirsiniz. Ben elimle sıktım biraz. Daha sonra da ağırlık koydum. Yani fazla suyunu elimle sıktım. Bu şekilde oldu çökeleğimiz. Çok güzel doğal ev yapımı arkadaşlar. Siz de isterseniz böyle kolayca çökelek yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Akşam da kendimizi ödüllendirdik. Havuç dilimi baklavayla şöbiyet aldı eşim. Böyle onu da çayın yanında tüketeceğiz. Çayımız da hazır. Çayımız da burada demledik.